Selam arkadaşlar. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Bugün Kıbrıs'ta son günüm. Artık hazırlandım. Zaten fazla da bir eşyam yok. Gelirken iki valizle geldim. Giderken de yine aynı şekilde iki valizle topladım valizimi. Gideceğim Girne'ye. Girne'den feribota binerim. Feribotla Mersin'e ya da Taşucu'na geçerim. Oradan işte Türkiye'de ya Ayvalık'a döneceğim yine ya İstanbul'a döneceğim. Bilmiyorum yani ne yapacağımı bilmiyorum. Artık otobüste giderken karar vereceğim. Artık bir önce Mersin'den bir Ayvalık'a bilet alayım. Ayvalık'a gidene kadar otobüste düşünürüm. Nereye gideyim, ne yapayım, ne edeyim diye. Aslında birkaç yer var kafamda ama bilmiyorum nasıl olacak. Yani böyle çok zor oluyor ya. Türkiye'de evi işi dağıtıp buraya geldim. Şimdi burada tekrar düzen bozuldu. Tekrar Türkiye'ye dön. Olmuyor işte. Bir anda geliyor bir müdür. Çıkışını veriyor. İstifanı istiyor. Bütün düzenini allak bullak ediyor işte. Bilmiyorum, yapacak bir şey yok. Ben de hazırlandım. Gideceğim gene Türkiye'me, vatanıma, ne yapayım? Başka da gidecek yerim yok yani. Başka bir vatanımız yok. Orada doğduk, orada büyüdük, orada yaşadık. Artık öldüğümüz zaman da gene vatanımızın toprağına gömülüp toprak olacağız. O yüzden yani buralarda hiç fazla oyalanmanın, durmanın bir anlamı yok. Bir an önce gideyim. İnşallah bugün insan kaynaklarından paramı verirler. İnşallah. Bir de öyle bir şey yaparlarsa o da kötü işte. Hani paramı da vermeyip sağlarlarsa işte sonra morra derlerse o daha kötü. Sonra derse de ne yapacağım, nerede kalacağım ki, burada sokakta mı kalacağım ya? Mecbur gitmem lazım benim. Türkiye'ye gideyim, ona göre başımın çaresine bakayım. Hele bir Girne'ye gideyim de feribota bineyim. Oradan Mersin'e ya da Taşucu'na geçeyim. Oradan da otobüse bineyim. İlk önce Ayvalık'a bir bilet alayım, kestireyim biletimi. Mersin'den Ayvalık'a gidene kadar düşüneyim artık. Ne yaparım, ne ederim onlara karar vereyim.
İşte böyle arkadaşlar. Türkiye'de evimi işimi dağıttım da geldim. Buradan çağırdılar. İhtiyaçları vardı teknik personele. İşte 40 gün olmadı tam. Türkiye'den, Antalya'dan bir müdür geldi. O da havasını attı. Çıkışımızı verdi. Bu kadarmış demek ki. <laughs> Kıbrıs olayı bu kadar. Bitti. Ne yapayım? Türkiye'de asgari ücret falan buraya göre düşük ama olsun, artık onu hiç düşünmüyorum ya. Ne yapayım? Gene düşük de olsa gene insanın kendi vatanı kendi vatanı ya. Hiç olmazsa buradaki gibi şey ben Türkiye'de görmedim yani. Hemen pat diye de insanı işten çıkarıp kapının önüne. Belki yapılmıştır, olanlar vardır da bilmiyorum, benim başıma gelmedi Türkiye'de. Bir tek burada başıma geldi işte. Artık ne yapayım, yapacak bir şey yok. Allah'tan ki mesleğim var. Elektrikçiliğim var. Ustalığım var. Elektrik teknisyeniyim. Nereye gitsem ekmeğimi çıkarırım ya. Nerede olsa. Aslında hep kafamda şey var. Küçük bir yere gitsem diyorum. Mesela Çanakkale, Eceabat gibi. Eceabat'ta ufak 3000-4000 nüfuslu küçük bir ilçe. Orada küçük bir dükkan açsam. Küçük bir elektrikçi dükkanı. Yeter, ekmek yerim herhalde ya. Ne olacak yani? Anca. İnsan çalıştıktan sonra Türkiye'de de para kazanır. Her yerde para kazanır yani. Ben ona inanıyorum. Yani yapacak bir şey yok. İşte burada da son günüm, son saatlerim arkadaşlar. Saat kaç şu anda bilmiyorum ama birazdan gideceğim işte otele, insan kaynaklarına. İnşallah paramı verirler. Yani bir aylık maaşım var. O bir aylık maaşımı alayım. Ondan sonra da gideyim Girne'ye. Girne'den de feribotla geçeyim Türkiye'ye.
Evet, hayat böyle işte arkadaşlar. Ne yapalım? Bu kadarmış. Kısmet diyeceğiz. Başka da hiç düşünmenin anlamı yok fazla. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız ve yorum yapıp destek olursanız çok memnun olurum. Kıbrıs'taki bu son çekimim herhalde. Artık Türkiye'ye gidince Türkiye'den videolar çekip yükleyeceğim.